Evet, güzel gözler kapansın. Rahat bir pozisyonda olun arkadaşlar. <clears throat> Elleriniz, kollarınız, omuzlarınız rahat olsun. Bırakın, hiçbir şeyi tutmayın şu an. Derin bir nefes alıyoruz. Aldık. Özellikle negatif enerjiye karşı suya okuyup içirirler ki biz bugün günümüz teknolojisinde neyi konuşuyoruz? Suyun hafızası olduğunu ve kodlama tekniğinin en iyi suyla yapılabileceğini konuşuyoruz mesela. İşte pandülle çalışmalarda, bütün enerji çalışmalarında suyu kullanıyoruz. Enerji ömür boyu asla kaybolmaz. Siz var oldukça bu enerji istediğiniz her an kanala bağlanıp enerjiyi aktif edebilirsiniz. Biyoenerjiyi birebir yapabilirsin ya da uzaktan direkt sadece şifa olarak gönderebilirsin. Ama Reiki'deki sistem farklı.
Anladım.
Yani Reiki'de bir enerji akışında zeka sistemi var. Saatte de çalışabilirsin. Ama biyoenerjide ya hasta karşında olmalı, dokunarak yapman gerekir. Enerjide kanal olma bilinci çalışır. Hastalık, farkındalık, çakra, organ ve duygu bağlantısı Reiki'nin temel kazanımlarıdır. Ellerini şöyle biraz sürt. Enerji bir aktif olsun. Sürtün ellerinizi arkadaşlar. Burada yanma, ısınma olacak zaten şimdi. Reiki her türlü sizin içsel yolculuğunuzun bir parçası olacak. Artık hani Reiki bir eğitim, bir enerji çalışması değil. Bu bizim artık yaşam yolumuz oldu. Hayatımızın bir parçası. Önce kendinize çalışmanız gerekiyor. Bütün çakralarınızın açılıyor olması gerekiyor. Enerji akışlarınızın sağlıklı olması gerekiyor. Ruh, zihin, beden dengesini üçleme şeklinde, üçgendir zaten ruh, zihin, beden dengesi. Reiki nasıl şifa verir? Yaşıyoruz çünkü yaşam enerjisi zaten bizim içimizden akıyor. Siz eğer pozitifseniz, enerjikseniz, kendinizi iyi hissediyorsanız, ruhsal, fiziksel ve bedensel olarak dengeniz yerindeyse zaten enerji sizden akıyor demektir. Tedaviden önce mutlaka ellerinizi yıkayın, temiz olsun. Aura alanlarınız yani enerji alanlarınız temiz olsun. Uygulama sırasında kişi üşüyebilir. Birebir yapıyorsanız battaniye mutlaka bulundurun.